Selam millet, ben Alp Comrade. Tattletail'a hoş geldiniz. Bu oyunda en azından bildiğim kadarıyla Noel arifesinde olan bir çocuğuz ve hediyemizi birazcık erkenden açmak istiyoruz. Yani evet, oyun Noel arifesinde geçtiği için oyunu birazcık geç çektiğimi düşünebilirsiniz ama hayır, tam zamanda çekiyorum, güvenin bana. New Game. yirmi Aralık bin dokuz yüz doksan sekiz. Noel'e beş gün. <laughs> Göreve bak. <clears throat> Noel hediyeni erken aç. Odam ne güzel lan, halı falan. E, arabalı halılar vardı, hatırlar mısınız? Ne şey. Oğlum ev çok karanlık lan. Fener mener yok mu? Neyse, benim evim gerçi, ne olacak ki? Koşarken ses çıkarıyorum. Bu sıkıntı mı? Ha, Noel buradaymış. Noel buraya erken gelmiş. Ama hediyeler burada değil herhalde ha. Nerede ola ki? Oğlum ne oluyor lan? Garip garip sesler çıkarmayın. Evet, onu öğrendim. Bu kapı nereye açılıyor? <laughs> Tüp mü lan bu? Oğlum bak, garip garip ses efektlerine gerek yok. Ha tamam oğlum, ben şu an öğrettiğin şeyleri öğrendim çoktan. Yanlışlıkla. Bunları falan alabiliyor muyum? Mikrodalga almayayım, hiç gerek yok. Ben niye geldim buraya ya? Vazo falan var. <laughs> Ay koltuğa bak. Burası yalnızlık köşem. Oha, zıplayışa bak lan. Azıcık spor. İyi, zıplarken ses çıkmıyor. Ama koşunca çıkıyor. Ha, hediyeler burada. Hangisi benim? Kesin şu çorap benimdir. Hop. Vay. Tattletail en sevdiğim oyuncak. Aç lan kutuyu. Anam tipe bak. Tipsiz.
Me love playtime with you.
Aha, yemek yemesi gerek. Yemeği nereden bulacağım lan ben sana? Lan!
Happy birthday.
Sen konuştukça benim de se- Lan sus!
Me Tattletail. Me love you.
Sus lan! Tamam, yemek yemen lazım acil, farkındayım. Şurada hemen şey var, buz mutfak var.
Give me a treat.
Heh.
Give me a treat.
Tamam.
<laughs>
Hihihi. Şimdi tarayacak mıyım seni bir de? Vay şerefsiz. Kendin yap lan. <laughs>
Playtime for me. Big fun.
Ha, tarak buradaymış. Tarak buradaymış. Tarıyorum seni. Tatlı şey seni.
Hee hee hee.
Tattletail'ı niye geri koputuyorum lan?
Ah, be tired.
Oğlum madem aldım bari sarılarak uyusaydım. Boş boş bağırıyor bir de. Bu kadar ses çıkardıktan sonra koşsam bir şey olmaz herhalde. Ne oluyor lan?
Ah, be tired.
Aa, karanlık oldu burası.
It's dark.
Oğlum garip garip sesler çıkarma. Vallahi vuracağım kafana, bozulacağım.
Back to bed.
Bu ne? Para mı topladım? Shield dog food. Oha, yirmi iki tane sürpriz yumurta var. Hadi. Hadi geri kapattım. Yatağa git. Allah'ım yarabbim. Ailem uyanmıştır ki çoktan. Saçmalık ya. Aa, telefon çalıyor. Don't answer the phone. Tamam, okey. Benim odam burası. Ben gittim. Ha, kapıyı da kapat. Uyu. Go to bed. Uyu. Uyudum. Tattletail, that's me. Başarım kazanıldı. yirmi bir Aralık. Ee, çıkan sese bak diyor. Fener mener bir şey alsaydım lan. Ben küçücük çocuğum, bana ne çıkan sesten ya. <laughs> Bu ses pek hayra alamet de değil zaten. Aklıma kötü şeyler geliyor. Ne, mikrodalga mı? O bu Nur inmiş lan buraya. Ne oldu lan burada? Ha, şuraya çıkabilir miyim lan? <laughs> Ha, çıktım. Ne sesi bu? Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi mi? Ne yaptınız lan buraya? Niye ışık yanıyor burada? Gene aşağı ineceğim herhalde. Anne sen misin? O benden sakladığın oyuncakla mı oynuyorsun yoksa? Tattletail'dan bahsetmiyorum. Vazo gitmiş buradaki. Bu mu lan? Aa, Tattletail'ın şeyi. Koyma yeri. Bak şurada Tattletail yazıyor. Ee, çok karanlık. Ne oluyor lan burada? Ha? Tattletail kaçmış. Ben onun yerine geçsem olmuyor mu? Olmuyormuş sanırım. Şuradan mı geliyor? Gelmesin zaten buradan.
Ha şeymiş, çamaşır makinesiymiş dedim size. To şey.
<laughs>
Şerefsiz. Grab Tattletail.
Me dizzy.
Aldım.
<laughs> La da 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 dee da da.
Charging station.
La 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 la.
Lan oğlum koymak bu kadar uzun süremez.
La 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 la. La da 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 dee da da.
Şarkı söylüyor bir de şerefsiz. Sus. Kafana vuracağım çekişle şimdi.
La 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 la. La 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 la. <laughs> Tattletail, that's me.
<laughs> Hadi birazcık eğlenelim. Bir vazo bul oynamak için diyor. Vazo kayıp. Vazoyu bulamadım ben.
Let's play a game.
Heh, şurada vazo. Ne oynayacağız vazoyla? Kıracaksın değil mi şerefsiz? Ne yaptın lan? Grab the flashlight. Kaç. Al.
Ah. Ah.
He.
Ah.
Ha böyle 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 böyle. Oh no mu? Ne oldu lan? Dur şu yumurtayı alayım. Peanut shells. Saçma sapan bir şey. Ben oh no. Task oh no. Ne oldu lan? Evet, geri mi döneyim odama? Ya şerefsiz bebek. Ananı da seni de. Tamam.
Me Tattletail, me love you.
Ben seni hiç sevmiyorum Tattletail. Ne oldu oğlum? Seni sana demiyorum lan ki. Kedim de üstüne alındı herhalde.
Back to bed. Mama scared.
Bak diyor ki bazı olaylar ve canavarlar senin flashlight'ını söndürür falan diyor oğlum, dur şimdi. Heh, sürpriz yumurta var burada. İnşallah çikolata çıkar içinden. Tüh. <laughs> Şey çıktı lan. Patates kızartması. Koş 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 koş. Doğru oradan mı gidiyorum ben? Ulan Noel arifesinde heyecan yaşadık. Hayır, telefonu cevap vermem ki. Allah, kapı da çalıyor ki. Ha, uyu. Aa o diye bir başarım. İki gece yeter bence ya bir bölüm için, değil mi? yirmi iki Aralık. Ben ben bu oyunu bir seri yapacağım için tüm oyunu bir günde bitiremem. O yüzden oyunu durduramıyorum, değil mi? Evet. Em, o zaman ne diyelim? Yine saçma sapan oyuncakların olduğu, yine Noel hediyelerinin olduğu bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.